131. sorumuz LGS sınavına hazırlanan Ercan diyor sabahtan soru çözmeye başlayıp öğle yemeği için ara vermiştir. Aşağıdaki tablo Ercan'ın öğleden sonra çözmesi gereken soru sayılarını, grafik ise öğleye kadar çözdüğü soru sayılarının tüm gün içerisinde çözülen soru sayısına oranını vermektedir diyor. Peki bakalım burada. Demek ki 4'te 1 değil mi? 90 derece. 4'te 1'i ne olmuş? Öğleye kadar çözüyor. Demek ki burada nedir? 4'te 3'lük kısmıdır değil mi bu? Peki toplamda kaç soru var? 90, 120, 140, 180 soru var. Bu 180 soru 4'te 3'lük kısım değil mi? Peki şöyle diyelim, toplam soru miktarı ne? Bu 4'te 3 olduğu için 3'e böldük. 3'e böldük 60, 4 ile çarptık. Demek ki 240 tane soru var. Bu 240 sorunun bize diyor ki kaçta kaçı bakıyoruz buradan? 30 tane öğleden sonra çözmesi gereken değil mi? Yani 240 soru içerisinde 30 tanesi. Biz ne diyeceğiz? 360 derecede kaç yapar? Kaçta kaçı bu bunun? 8'de 1'i değil mi? Bunun da 8'de 1'i ne yapar? 8'de 1'i 45 derece yapar. 45 derece hangisi baktığımızda C seçeneğinde gösterilen şu dilim ne olacak? 45 derecelik değil mi merkez açısı? O halde doğru yanıtımız C seçeneğidir.